Geliyor. Tabii bu set iddialarından sonra genelde oyuncular çok mutluyuz. Biz bir aile gibiyiz. Ne kadar da eğlenceli kardeşçe çalışıyoruz.
Biz çekerken çok eğlendik.
Biz çekerken çok eğlendik diyorlar ama çekerken o kadar eğlenceli geçmiyor ortam.
Umarım siz de eğlenirsiniz. Çok.
Özellikle iki Hürrem karşı karşıya geldiyse izleyelim.
Şimdi bu iddiada Müge, sorun ne? Sorun Meryem'le e, Vahide arasında, yani senaryo krizi mi? Neyin sorunu, neyin gerginliği?
Ee, burada yani duyduğumuz kadarıyla e, Meryem Uzerli ekibe dahil olduktan sonra Vahide Perçin rolünün ağırlığını görüyor ve ekipten ona ne kadar rol yazılıyorsa ben de eşit rol istiyorum şeklinde bir şey oluyor.
Hı hı. Evet. Evet. Hmm.
E, rica sitem arası hafif ufak bir gerginlik.
Hmm.
Yani e, çünkü hem fragmanlardan izlediğimiz kadarıyla hem e, yapımın içeriğiyle ilgili şöyle bir göz attığımızda zaten çok önemli bir yapım. Şakir Paşa ailesi ve gerçek bir olaydan aktarılacak bizlere aktarılır.
Evet. Entrikalarla dolu bir hikaye bu arada.
Evet <laughs> ama içeride entrikalar başlamış.
Yani sette
Ağırlıklı olarak şey e, Vahide Perçin başrolde.
e, başrolde Vahide Perçin ve Fırat Tanış.
E, evet Fırat Tanış. Şimdi zaten fragmanı da izlediğinizde Vahide Perçin'le açılan, Vahide Perçin'le kapanan bir tanıtımı var e, bu dizinin.
Evet, evet, evet.
Meryem Uzerli de Rosalie karakteriyle giriyor. Vahide Perçin de İsmet Hanım, Şakir Paşa'nın eşi.
Eşi. Aynen.
Yani ağırlığı zaten rolünün üstünde var. Yani daha çok Vahide Perçin'in izlenmesi, Meryem Uzerli'nin biraz geride olması o senaryo önüne geldiğinde ufak bir sıkıntı yaratmış.
Hmm. Burada senaristlerin işi de ne kadar zor değil mi?
Çok zor ama
Şimdi düşünsene orada oyuncu, sen bir senaryo yazıyorsun. Yani bir hikaye var, hikaye örgüsü var önünde. Sette oyuncular arasında e, söylediği gibi, yani iddia edildiği gibi doğruysa bu durumda senarist ne yapacak? Şimdi e, Meryem Uzerli'nin biraz daha artırma durumuna gidecek ya da gitmeyecek, bilmiyoruz. Tabii bu, bunların hepsi bir iddia.
bence bence e, Şakir Paşa ailesindeki karakterler zaten belli.
Evet, evet.
Tabii ne kadar da bir hayal ürünü koyacaklar üstüne ama orada herkesin rolünün yeri belli. Sıfırdan üretilen bir şey değil.
Evet, evet.
E, Şakir Paşa'nın eşi daha ağırlıklı olacak tabii.
Evet, evet. Doğal olarak.
Tabii ki doğal olarak anlaşmayı ve sözleşmeyi imzalarken de önünüze tekst ya da proje geldiğinde görüyorsunuz kaçıncı rolde olduğunuzu.
Evet.
Ama yapımlar artık öyle bir noktaya gidiyor ki Yelda, bir noktadan sonra sekizinci bölümden sonra e, yani aslında başrol diye bir şey de kalmadı. Bir an yan roller başa geçiyor.
Tabii.
Başroller biraz gö- yani oynaya oynaya gidiyorlar.
Hatta bazen, bazen bazı bölümlerde e, başrolü göremiyorsun. Mesela üç dört bölüm göremiyorsun. Orada hiç böyle azıcık rolü olan, az önce seni dinlerken onu düşündüm.
Değişiyor.
Değişebiliyor roller.
Ama işte bu, bu iddia,
Burada ilginç olan, burada ilginç olan Halef Selef'in yıllar sonra e, sanıyorum Muhteşem Yüzyıl iki bin on dörtte bitmişti, öyle hatırlıyorum. E, yanlışsam düzeltin. Yıllar sonra tekrar karşı karşıya gelmeleri.
evet.
Çünkü neden? iki bin on üçte Meryem Uzerli tükenmişlik sendromuna yakalandım diye kimselere haber vermeden böyle önemli bir yapımı bıraktı, çekti gitti. Yerine Vahide Perçin geçti iki bin on dörtte.
Hı hı.
Sosyal medya şimdiki kadar acımasız olsaydı Vahide Perçin'i de pert ederlerdi.
Hazal Kaya'nın dediği gibi. Evet, ederler.
Neyse, böyle önemli bir rolü aldı taşıdı, bir sene teslim etti, bitirdi. Şimdi ikisi karşı karşıya. Kadere bakın ya.
Evet, çok çok acayip. Ee, bu karşı
Şimdi diğeri bir yerinden o fazla rol, az rol.
bu iş çok konuşulur, ben sana söyleyeyim. Yani daha, daha
Ama zaten yapımın kendisi konuşturacak.
evet, işte bu iş çok konuşulur, daha çok malzeme çıkar. Az önce senin söylediklerin Meryem'le e, Vahide Gördüm arasında, Perçin arasındaki şey. Düşünsene onların şimdi diyalogları olacak dizi <laughs> karşılıklı, oralar kesilecek, sosyal medyaya koyulacak değil mi?
Karşılıklı gelecekler. İki Hürrem.
Aşağı yorum, yorumlar falan bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Bakalım, evet, bu iddialar, daha doğrusu bu iddia gerçek mi değil mi?
Evet. Gerçek zaten konuşulanı buraya aktarıyoruz.
Hayır, şöyle, şöyle gerçek mi değil mi?
Ha.
Şimdi iddia olduğunda bir de e, aksi durumlar söz konusu oluyor. Yani gerçek oluyor ama öyle olmadığını evet söylerler.
Onlar söylerler. Çünkü neden? Ee, genelde oyuncular e, sette çok eğlendik, hiçbir gerginlik yok, biz bir aile gibiyiz, ne kadar da mutluyuz, huzurluyuz diyorlar. Bunun bir laf ötesine geçen ve gerçeği itiraf eden geçenlerde usta oyuncu bakın neler söyledi. Aslında setlerde neler yaşandığını, dışarıya neler söylediğini itiraf etti. İşte
Cengiz Por- Bozkurt diyor ki bir taraftan psikolojik baskının çok baskın olduğu şimdi.
tabii ki iş yerlerinde.
Çünkü orada bir statü, ego, of yani eğle, eğlendikleri zamanlar da elbette oluyordur.
Tabii.
Yani ama mevzunun içinde ego var.
Ya sana şöyle söyleyeyim, birçok iş yerinde var ama e, o iş yerlerindeki insanlara normal biz mikrofonu uzatıp bankada, orada burada sormuyoruz ki.
Kimse gel...
Onlara da sorsan neler yaşıyorlar yani.
Tabii ki her işin içinde.
Bunlar ünlüler olduğu için konuşuluyor ama biz bir çok aileyiz, çok da sevimliyiz. Ha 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 ha, ailenin üyeleriyiz falan. İşte ha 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 ortaya çıkıyor yani.
Yani
Öyle öyle setler de vardır, yüzde yüz demeyelim de yani bazı bazı insanlar da insanları kandırmasınlar yani.
elbette vardır. Ama ne kadar...
Öyle de bir gerçek var.
Evet, bir de set çok kalabalık bir ortam oluyor. Sen ne kadar sette çok eğlendik desen de teknik ekip orada çalışanlardan e, bilgiler sızıyor. Aslında öyle olmadığı değil mi? Bize kadar geliyor falan.
Tabii. Tabii, tabii. Yoksa nasıl geliyor yani?
O yüzden aslında şöyle konuşsalar, gerçekçi olsalar.
Böyle uyuyoruz da kalkıyoruz o sette bilmem ne var demiyoruz yani.
Evet, şöyle deseler, sette çok eğlendiğimiz zamanlar oluyor. Yani her zaman olmasa da oluyor deseler, gerildiğimiz zamanlar da oluyor.
Tabii. Ha.
Bazen böyle hani böyle bir sürtüşmeler de yaşanıyor deseler daha samimi olur.
Tabii. Peki aslında e, konuğumuzun da konularına yavaş yavaş gelmiş ve girmiş bulunmaktayız.
Evet.
Ee, onu bir haber sonrası çağıracaktık ama tam da zamanı şimdi çağıralım.
Ben de evet tam yeri.
Ya sahnelerin mi, televizyonun mu ne derseniz deyin ama e, taklit, kahkaha, gülme deyince akla gelen belirli isimlerden Yavuz Seçkin. Yavuz'umuz gelsin.
Evet Yavuz.
<laughs> Yavuz hoş geldin.
Hoş geldin.
Günaydınlar.
Sen de sette çok
Günaydın.
Yelda'cığım, Mügeciğim, aramızda kalmasın.
eğlenenlerden misin?
Bugün başka bir boyutta, başka bir eğlencede.
<laughs> Diyorsun.
Hadi bakalım, hayırlı olsun. Hayırlı sabahlar, güzel
Evet.
Evet.
sabahlar olsun. Nasılsınız?
Evet.
Setler nasıl geçiyor? Biz iyiyiz. Gerçekten Müge'nin dediği gibi az önce sette çok eğlenenlerden misin?
Ee, bir yere kadar, bir saate kadar.
Nasıl o? O bir saatten sonra ne oluyor?
Bir saatten sonra bir yorgunluk geliyor, bir ağırlık çöküyor.
Ne başlıyor?
Uzun saatler sette kalmanın vermiş olduğu artık bünye biraz kendini bırakıyor. Bazıları hemen çekip gitmek istiyor rolünü. Bazıları da eğleniyor. E, keyfi yerinde oluyor. Tabii arada da böyle negatif enerjiler oluşuyor bu yüzden.
Tabii.
E, çünkü e, bazı ileri yaşta profesyoneller artık e, bir an evvel gitmek istiyorlar yani.
Kaldıramıyor. Tabii.
Bitse de gitsek kafasına geçiyorlar
Tabii, tabii.
Aslında tam da bunun üstüne ne güzel pas attın.
doğal olarak.
Çünkü e, şimdi bir yapım bitti. Yapım bitmesine yakın bir takım söylentiler çıktı. Neden bahsediyoruz? Halil Ergün ve Meltem Cumbul'un başrolünü oynadığı Uzak Aşklar Diyarı mıydı dizinin adı? Çok kısa sürdü zaten. E, Halil Ergün'le Meltem Cumbul'un arasında bir sıkıntı yaşandığı iddia edilmişti. Meltem Cumbul bunu hayır diyerek kesin bir dille reddetti. Halil Ergün'ün konuşmalarının arasında öyle olduğuna dair bir şey var ama uzatılmadığına dair.
Öyle küçücük ama çok, evet, evet böyle minik bir geçiyor Halil Ergün.
Evet. Önce e, onu dinleyelim, sonra tekrar setlerdeki bize kuliste anlattığın şeyi anlatır mısın?
Doğru oldu.